Haccın en önemli ayrıntılarından birisi şeytan taşlanmasıdır. Şeytan biliyorsunuz Mina'da bulunur. Kurbanlar da Mina'da kesilir hac döneminde. Şeytan da orada taşlanır. Küçük bir görüntü vereceğiz oradan. Burası haccın ritüellerinden biridir. Bayramın birinci günü, ikinci ve üçüncü günleri, hatta dördüncü günü şeytan taşlanır. Burada sembolik bir taşlama vardır efendim gününe göre birinci gün ayrı, ikinci, üçüncü gün ayrı sayı vardır. O sayılara göre hacılar, umrede yoktur şeytan taşlamada, hacılar var, haçta vardır. Ellerine küçük taşlar müzdelifeden toplarlar. Müzdelifeden topladıkları bu taşları şeytanı gördükleri yere atarlar. Hocam şeytan burada mı? Şeytan her yerde. Geziyor. Şimdi şeytan taşlama diye bir olay yoktur efendim. Haçta. Bu olay yoktur. Bunu milleti kandırmanın bir manası yok. Lüzumsuz bir ibadet yapmak yok. Betona, taşa, efendim direğe atıyor. Taş oldu şeytana taş atmak. Hem de kızıyorlar, birbirinin kafasını yarıyorlar. Yani şeytan o. Şeytan orada yanında, yanında. direkt değil şeytan. Yanında şeytan. içinde şeytan. Ben 2002'de hacca gideceğim zaman da ceviz kabuğuna çıktım. Orada dedim ben. Ben nefsimi taşlayacağım dedim. Evet. Yani. Doğru. Şeytana taş atmak. peygamber gördü onu da attı ona da. Ya kardeşim peygamber gördü sen görüyor musun? Peygamber peygamber olarak görür onu. Gördüyse şayet. Gördüyse onu da bilmiyor. Gördüyse. Yani o zaman Araf suresindeki ayet nedir? Min haysu la teravnehum diyor. Şeytanlar, cinler sizi görür, siz onları göremediğiniz bir boyuttan. Göremediğiniz boyuttan görürler. Şimdi bu ayetleri bunlar bilmezler. Nerede olduğunu bilmez, sayfasını bilmez. Aa, desen ha, desene nereden okuyacaksın kardeşim? Biz bunları eledik, bunları biliyoruz. Ha şimdi olay şu, Şimdi efendim, sen nefsini taşlayacaksın. Esas olay budur efendim. Zaten akıl ne manaya geliyor biliyor musun? Akıl. Evet. Aklın bir boyutu hicir demektir. Hicir. Hı hı. Hicir taş demektir. Anladın mı? Aklını, evet. nefsini aklınla taşladın mı aha, aha budur işte. taşlama budur. Akıl evet. denen taşla nefsini taşladın mı aha sen o haçtaki taşlama olayını yaptın demektir. Yani betona, sütuna atayı taş Oldu ibadet. Ya o kadının biri dedi bana televizyonda. O ne bir kilise var bu burada e, Müslümanlar da gidiyor, Türk çocukları da gidiyor o kiliseye ibadet yapıyorlar. Efendim şey televizyonda anlatıyor e, kadın. Evet. E, taş atıyorlarmış. Taş durursa niyetin kabul oldu. Ne var? Ha, büyük adada yapılan bir ha, şey galiba. bir hurafe ha, uygulaması. Evet ha, maalesef, ha. maalesef. maalesef. Ben dedim ki bu hurafe diyenler de giriyor. kadın demez mi bana? E siz de atıyorsunuz şeytan ataş dedi. <laughs> Buyur evet. <laughs> ne diyeceksin? O da yanlış dedim ona. Evet. Ama dünya koptu. Dünya koptu. Şimdi dünyayı kopartacaksınız kardeşim. Yani şimdi evet. benim üzerime evet. niye saldırtırıyorsunuz insanları? Yok hocam. Ama ben söylemek mecburiyetindeyim. Kur hocam Kur'an'la yüzleştiriyoruz. Kur'an'da varsa var yoksa yok. Yani yapacak ya. bir şey yok. Heh. Şimdi yüzleşmek acı da olsa eğer Kur'an bir şeyi bize emrediyorsa baş göz üstüne. Ama unutma. Bak kardeş. Allah unutmuş bunu Kur'an'a koymaya. da kardeş? Haşa. Haşa. Yani böyle bir şey olabilir Allah, mi? Asla yani? unutmaz. Yani Allah-u Teala diyor ki,